Akhisar'ın ilk internet haber portalı akhisarhaber.com. Her zaman bir haber önde. Akhisarhaber.com. Akhisarhaber.com'u tıklayın, bir farkınız olsun.
Sergide destek olan katkılarından dolayı Akhisar Belediyesi'ne, başta Belediye Başkanımız Sayın Salih Özlü'ye, başkan yardımcılarımıza, kurucumuza, öğretmen arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Ben açılışı yapması için başkanımız Sayın Zafer Aşkın'ı davet etmek istiyorum.
Buyurun hep beraber. Buyurun. Değerli misafirler, ben de böyle sergilerin Akhisar'da çoğalması, Akhisar'ın kültürel hayatına etki etmesi bizim için çok değerli bir şeydir. Bundan sonra bu tip hizmetlerde, bu tip sanatsal faaliyette bulunan herkese yardım ve destek olmak belediyenin boynunun borcudur. Bu nedenle Kudret Hocama çok teşekkür ediyorum ve hepinizi bu güzel sergiye davet ediyorum. Sağ olun. Ne kadar dolu bir insan olduğunu gördüm. Ne kadar dolu bir insan olduğunu gördüm. Hikayesi yok. Başkanımız yine